Hepsi merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video karşınızdayım. Bugün TrkCraft adminleri server'a gelsin arkadaşlar. Türk Sky açılıyor arkadaşlar. Skyblock olarak açacağız ilk önce, sonradan geliştireceğiz. Dolu plugin gelecek, dolu mini game gelecek ve daha kaliteli olacağız arkadaşlar. Bu arada Mindox açıldığında da Mindox'a geçeceğim. Yani geçici bir server olarak açılmayacak tabii ki de. Hani iyi tutarsa, yani tutarsa server tabii ki de hani açılacak. Hepinize açılacak arkadaşlar. Whitelist'ten falan çıkacak. Whitelist alacağız. Tabii ki de bakım alacağız ilk başta. Sonra da bakımdan çıkaracağız arkadaşlar. Adminlerin gelmesi zaten adminlerin çoğu duruyor. Yani birkaçıyla hala iletişim kuramıyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize bakmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada Türk Sky açılıyor diye bir bugün veya yarın video gelecek arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Onu da detaylı olarak anlatacağım arkadaşlar. Türk Sky adminleri, Türk TrkCraft adminleri server'a gelsin. IP açıklamada arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize bakmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.